Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki arkadaşlar ben toplam yani DC Süper Evciller takımı ile alakalı toplam 2 tane video çektim. Yayınladım da. Arkadaşlar bunun şimdi oyuncaklarının temelini göstereceğim. 3 taneydi, 5 tane. 2 tane sadece şey oldu. Arkadaşlar yani 2 tane sadece yani 2 tane sadece aldım. Onları göstereceğim şimdi. Onları göstermek için ben buradan yani yana koyuyorum. Şimdi arkadaşlar Flash <clears throat> ve Merton. Çok hız yani. Çok hız ve Flash. Şimdi ben buraya geleceğim açmak için bunları. Flash'ı açıyorum. Gene etiketini yapıştırdım. Yani çok hızın etiketini yapıştırmadım arkadaşlar. Çünkü yapıştırmıştım arkadaşlar. Ve Flash. Dit. Böyle fıy fıy diye koşuyor. Arkadaşlar neyse bunu yana koydum. Bu arada etiketi de var bunun. Zaten çok hızlı göstereceğim arkadaşlar, o yüzden göstermiyorum bunu. Şimdi en sonda Batman'in köpeğini göstereceğim. Ondan sonra da adlarını vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra da favori karakterimi söyleyeceğim. Merton yani çok hızlı. Arkasından şak diye açıyorum. Bunun arkadaşlar etiketi böyle şey çip gibi. Ay ismini verdim. Neyse arkadaşlar çip Sincap. Green Lantern'ın sincapı. Zaten göstermiştim. Bunun ikisi Bunun arkadaşlar ipi kahverengi. Böyle göstereyim. Kendisi de böyle. Bunun kanatları var arkadaşlar. Bilmiyordum. Yeni öğrendim. Daha dün. Dün aldığım için daha yeni dün öğrendim. Hoppacık. Arkadaşlar burada yani arkadaşlar birazdan arkadaşlar hepsini çıkartıp arkadaşlar böyle göstereceğim size hepsinin oyuncağını çıkartıp. Arkadaşlar bunu zaten göstermiştim ve adını da söyledim. Krypto zaten bunun adı. Arkadaşlar bunun adı Chip ve Ace. Arkadaşlar şimdi favorilerime geldik. Arkadaşlar benim favori karakterim Ace. Arkadaşlar Ace'i çok seviyorum ben. Arkadaşlar normalde ben Batman'i çok fazla sevmiyorum arkadaşlar ama tipi çok havalı arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar Krypto'nun da havalı ama arkadaşlar ben yani bunu daha çok sevdim arkadaşlar. Şimdi 5 tane oldu. Şimdi çıkartmalara geldik hepsini. Yani hepsinin peluşlarını çıkartacağım. Ve arkadaşlar Ace. Ace. Chip. Chip ve Dale'dan bilmişsinizdir. Arkadaşlar bunun adını boşuna Chip koymamışlar. Chip ve Dale diye sincap dizisi vardı. Arkadaşlar oradan koymuşlar. Krypto, Mert'in, yani çok kız. Bu arada arkadaşlar domuzun da adını vereceğim arkadaşlar. İngilizcelerini de vereceğim. Arkadaşlar neredeyse buradaki hiçbirisinin İngilizcesi yok arkadaşlar, Mert'in hariç. Şimdi fragmandaki kedinin adı Whiskers.
Bu arada arkadaşlar bunu da çıkardık. <clears throat> Ondan sonra kötü düşmanın adı Lulu. Arkadaşlar, domuzun adı normalde Yüce Domuz ama İngilizcesi Piggy olarak geçiyor. <clears throat> Ve Flash. Arkadaşlar, bunun fotoğrafına kapak fotoğrafımızda görebilirsiniz. Yani bu videonun kapak fotoğrafını da görebilirsiniz. Neyse. Bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için <clears throat> hepinize çok teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.